İyi akşamlar.
İyi
İyi akşamlar.
Hoş geldin, iyi akşamlar.
akşamlar.
Bu hafta daha iyiyiz. Daha mutlusunuz. Siyahları giyinmişiz. Daha çok zayıfladığınız belli oluyor bence. Ee, sirke, soda, limon hiç tüketen olmuş muydu zayıflama sürecinde?
Sabahları bir bardak sıcak suyla limonu karıştırınca zayıflarsın demişlerdi.
Evet. Zayıflarsın demişlerdi. Siz?
Sabah kalkınca sirke için falan diyorlardı suyla karıştırıp.
Evet. Söyledim. Uyguladın mı hiç Gözde?
Evet.
Uyguladın. Diyet yapmaya bağlı olarak o kadar çok insan ölüyor ki yediği yemekleri azaltan bu beyefendi zayıflamak için ayrıca bir ay düzenli olarak elma sirkesi, limon suyu ve maden suyu tüketmeye başladı. Sonra bir süre sonra midesinden rahatsızlanan ve hastaneye yatan bu bey yapılan tetkikler sonucunda midesinin delindiği görüldü. Sağlıklı beslenerek kilo kaybetmekle düzenli fiziksel aktivite yaparak kilo kaybetme terimlerini birbirinden karıştırmamak lazım. Ben sirke, limon, soda içeceğime daha fazla aktivite yaparak sağlıklı ve güvenli bir yolda kilo vermenizi daha çok öneririm. Şimdi ya, sağlıklı yaşam iksirimizi yapalım mı?
Bir de yapalım. Bir de ben e, ikinci bir şey vardı. Semra ile alakalı yemeklerimiz sırasında onu onu konuşuyorduk.
Evet, gel böyle.
Semra limon yemeyi çok seviyor. Ben de e, yemekten sonra veya yemek arasında ben de limonun asitinden ötürü midesinde bir sıkıntı.
Ne güzel.
Bu gazete küpürünü siz bize okuyunca şimdi aklıma o geldi.
Aha. Normalde tek başına aç karnına limon, sirke, soda gibi şeyler içmek midede delinmeye neden oluyor. Ben de diyorum ki zaten günde bir ya da iki şişe evinize gittiğiniz zaman soda içme hakkınız var ki. Sodayı yiyeceğinle birlikte yediğin müddetçe, salatanı limonu sıktığın müddetçe, sirkeni de salatana koyduğun müddetçe hiç sorun yok ki. Besinlerle birlikte aldığın zaman sıkıntı yok ama aç karnına olduğun zaman miden delinir.
Boş mideye, değil mi?
Şimdi bugün yapacağımız e, yaşam iksirimizin ismi fark etmeden diyetin sağlık iksiri.
İksir.
Yüksek oranda antioksidan içermesi bir. Farklı antioksidan kaynaklarını bir karışımın içerisine koymamız iki. Ve belirli dozajda haftada üç kere birer su bardağı olarak bir ara öğünde ya da kahvaltımıza eklediğimizde yaşlanmaya daha sağlıklı dur diyebilme şansımız var. Malzemelerimiz şöyle. Kırmızı üzüm, siyah üzüm, çilek, taze yaban mersini ve bunlar da meydana gelen fazla asidi ortadan kaldıracak ve içimi kolaylaştıracak vanilya. Şimdi güzel bir şekilde sevgili Macit, her bir bardağa istediğin bir oranda gelişigüzel koyuyorsun. Ben de vanilyalarını koyarak
Ben ben çilek aromalı yapayım biraz fazla <laughs> fazla olsun.
Bunları şey yapıyoruz değil mi?
Evet, biraz da ondan koy, hızlanabilirsek. Ee, biraz siyah üzüm. Siyah üzümü ve kırmızı üzümü çekirdekleriyle yemeye özen gösterin. Çekirdekleri dişinizle ezin. Çünkü antosiyanidin denilen bu maddeler hem kabuğunda var, hem etinde var, hem çekirdeğinde var. Şimdi birazcık koyalım da. Evet. Bunun rengi biraz daha koyu oldu. Tamam, artık bunları da paylaştıralım. Şimdi bunlara çok az vanilya, çünkü e, biraz ekşi olur. Bu meyvelerin e, asit düzeyleri de yüksek. Evet, başlayabiliriz tatmaya.
Buyurun arkadaşlar.
Buyurunuz.
Sizin için özel hazırladık.
Harika.
Tadı nasıl?
Süper. Bugüne kadar yaptığımız en güzel şey.
Süper oldu.
Diyorum bu hafta en fazla kiloyu kim verirse ona benim bir sürpriz hediyem var.
Niye geçen haftalarda yoktu?
Al dente.
<laughs> Al dente değil. Geçen haftalarda yoktu, artık sona geliyoruz, ona doğru var. Bir tane çok güzel bir hediyem var. Haftaya geldiğimde getireceğim.